Merhaba değerli izleyiciler ve sevgili öğrenciler. Bugün sizlerle yurt dışına çıktığınızda diyaloglarınızda yanlış anlamanıza yol açabilecek kalıplara bakacağız. Dikkatle izlemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi sırayla başlayalım. You are welcome. You are welcome genelde hoş geldiniz olarak yanlış telaffuz ediliyor, düşünülüyor. Ama you are welcome rica ederim demek. Örnek diyaloğa bakalım. Thanks for your help. Yardımınız için teşekkürler. Siz de burada diyorsunuz ki you are welcome. Rica ederim. Help yourself. Buyurun, çekinmeyin. Can I have a cookie? Bir kurabiye alabilir miyim? Sure, help yourself. Elbette, buyurun. Help yourself de genelde help yardım etmek fiili olduğu için kendine yardım et diye düz bir çeviri yapılabilir ama bu yanlış. Bunun anlamı buyurun, çekinmeyin. Break a leg. Şans diliyorum. I have a performance tonight. Break a leg. Gece diyor gösterim var. Buradaki kişi de diyor ki şans diliyorum. Yani leg bacak, break kırmak evet ama break a leg şans diliyorum anlamına gelir. I feel blue. Kötü hissediyorum, üzgünüm anlamına gelir. Feel hissetmek, blue normalde mavi rengi ama I feel blue kötü hissediyorum, üzgünüm. Are you okay? İyi misin? Not really. Pek değil. I feel blue. Üzgün hissediyorum. You can say that again. Aynen öyle. Kesinlikle katılıyorum anlamına gelir. Düz anlama baktığımızda onu tekrar söyleyebilirsin gibi bir anlam çıkıyor ortaya ama bu aynen öyle, kesinlikle katılıyorum anlamına gelir. Birinin ifadesine sizin de katıldığınızı, öyle düşündüğünüzü belirtirken kullanırsınız. This heat is unbearable. Bu sıcaklık katlanılamaz, katlanılamayacak derecede diyor. Siz de you can say that again dediğinizde ya da biri size böyle dediğinde aynen öyle katılıyorum anlamına gelir. It's on me. Ben ısmarlıyorum. Who is paying for lunch? Yemeği kim ödüyor? Don't worry, it is on me. Endişelenme, ben ısmarlıyorum diyor.
On the house. Şimdi baktığınızda on üzerinde demek, evin üstünde, evin üzerinde gibi bir anlam çıkıyor. Ama hayır, ikram, ücretsiz anlamına geliyor. The drinks are free. Yep, on the house. Evet, ikram, ücretsiz. I'm broke. Parasızım, meteliksizim anlamına gelir. Want to grab coffee? Kahve içmeye çıkmak ister misin? I wish but I'm broke. Keşke diyor ama parasızım, param yok diyor. Where is the restroom? Tuvalet nerede? Excuse me, where is the restroom? Pardon, tuvalet nerede? Right behind you. Tam arkanızda diyor. What's the damage? Damage normalde hasar anlamına gelir ama burada hesabı sorarken şaka yapar şekilde bir ifadedir bu. Ne kadar tuttu? Hesabı sorarsınız. Here is the check. Buyurun hesap. Thanks, teşekkürler. What's the damage? Ne kadar tuttu? How come? Nasıl yani? Neden diye sorulur. Burada da şaşkın bir ifade vardır. Yani birine bir şey söylediğinizde size şaşırarak nasıl yani, neden anlamında how come şeklinde sorabilir. I'm not going to the party. Partiye diyor gelmeyeceğim. Really? How come? Gerçekten mi? Nasıl yani, neden diye soruyor. How do you do? Tanıştığımıza memnun oldum. Şimdi how do you do? Normalde how nasıl anlamına gelir. Do da yapmak. Hani nasıl yaparsın sorusu gibi algılayabilirsiniz bunu. Ama bu resmi tanışmalarda tanıştığımıza memnun oldum anlamına gelir. I'm Sarah, how do you do? Diyor ki ben Sarah, tanıştığımıza memnun oldum. Very well, thank you. Buradaki very well de yine bu diyalogda resmi bir şekilde ben de tanıştığımıza memnun oldum ifadesidir. Sonrasında da teşekkür ediyor. Normalde very well de çok iyiyim, iyiyim anlamına gelir biliyorsunuz. How do you do'ya karşılık söylendiğinde ben de tanıştığımıza memnun oldum anlamına geliyor. It's not my cup of tea. Benim tarzım değil. Do you like jazz music? Caz müzik sever misin? Not really, pek değil. It is not my cup of tea. Benim tarzım değil. Evet, baktığımızda fincan diyor, çay diyor ama bu kalıbın anlamı da benim tarzım değil.
Once in a blue moon. Çok nadiren anlamına gelir. Yani burada mavi ile ya da ay ile bir alakası yok yine. Çok nadiren. Do you cook? Yemek yapar mısın? Only once in a blue moon. Sadece diyor çok nadiren yaparım. Hang on. Bekle biraz. Can I ask something? Bir şey sorabilir miyim? Hang on, I'm finishing this text. Biraz bekle, yazıyı bitiriyorum diyor. Şimdi what do you do? Bu soruda what ne anlama geliyor? Do yapmak, ne yaparsın gibi bir anlam çıkıyor. Ama burada da size işinizi soruyor. Yani bu aslında what is your job sorusu. Mesleğin ne, işin ne, ne iş yapıyorsun? Örnekte de bakın. What do you do? I am an engineer. Ne iş yapıyorsun, mesleğin ne diyor. Burada da mühendisim diyor. Under the weather. Weather normalde hava, under da altında demek. Ama under the weather dediğimizde kendini kötü hissetmek, hasta olmak anlamına geliyor. You don't look well. İyi görünmüyorsun. I feel under the weather today. Bugün kendimi kötü hissediyorum diyor cümlede de. Pull someone's leg. Şaka yapmak, kandırmak. Bakalım örneğe. I saw a UFO. Burada diyor ki no way. Olamaz. I'm just pulling your leg. Sonra diyor ki sadece şaka yapıyorum diyor. Go Dutch. Herkes kendi hesabını öder. Yani Alman usulü anlamında. Shall I pay? Ödeyelim mi? Let's go Dutch. Hadi Alman usulü yapalım. By the way, bu arada aklıma gelmişken. Şimdi way normalde yol demek ama by the way dediğimizde birisiyle konuşurken araya başka bir laf, başka bir konu sokarken bu arada aklıma gelmişken anlamında söylüyoruz. I will see you tomorrow. Yarın seni göreceğim. By the way, don't forget the documents. Bu arada diyor belgeleri getirmeyi, belgeleri unutma. Hit the books. Sıkı ders çalışmak. Are you coming out tonight? Bu akşam dışarı gelecek misin? No, I have to hit the books. Ders çalışmam lazım. I am all ears. Seni dinliyorum. Anlat. Yani kulağım sende. I have got news. Haberlerim var. I am all ears. Kulağım sende.
Keep me posted. Beni haberdar et. I will talk to the manager. Yöneticiyle konuşacağım. Okay, keep me posted. Tamam, beni haberdar et. Keep me posted. Make yourself at home. Rahatına bak, çekinme. Your house is so cozy. Evin çok sıcak. Thanks, make yourself at home. Teşekkürler, rahatına bak, çekinme. Make yourself at home. It's not rocket science. Bu o kadar zor değil. I can't figure out how to use this coffee machine. Bu kahve makinesini nasıl kullanacağımı çözemiyorum diyor. It is not rocket science. O kadar da zor değil. Just press the button. Sadece düğmeye bas. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, aklınıza takılan sorular varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Yeni ders videoları ve pratik İngilizce videoları için de kanalımıza abone olup zili bildirimi açabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.